Herkese merhabalar. Bugün sizinle yeşil smoothie tarifi paylaşacağım. Bu tarifi yapması hem çok kolay olduğu gibi hem de C vitamini ihtiyacımızı çok güzel bir şekilde paylaşıyor. Öncelikle smoothie makinemize bir miktar su koymamız gerekiyor, içme suyu. Çünkü smoothie makineleri içerisine katı şeyler konulduğunda veya buz kırılması gerekildiğinde içerisinde su olmazsa zarar görebiliyor. Aynı zamanda da smoothie'mizi daha fazla içecek kıvamına getirmek için bu yaklaşık yarım çay bardağı miktarında. Maydanozlarımız var, yeşil elmamız var, nanemiz var ve de limonumuz var. Hemen maydanozlarımızı koyuyorum. Bu maydanozların veya nanelerin miktarını smoothie içecek kişi sayısına göre değiştirebilirsiniz. Nanenin sapı bir acılık vereceği için sadece yapraklarından koyacağım. Bu smoothie'yi yaparken pek çok malzeme ekleyebileceğiniz gibi evinizde malzeme yoksa bazı malzemeleri de çıkarabilirsiniz. Mesela ki biraz tatlı olsun istiyorsanız ya ananas koyabilirsiniz ya portakal koyabilirsiniz. Bunlar smoothie'nizi daha içilesi hale getirecektir. Hatta eğer ki ananas ya da portakal gibi bir miktar tatlılık veren ko-, e, meyve koyduysanız içerisine kereviz sapı, pazı sapı gibi yeşillikleri de koyabilirsiniz. Çünkü kereviz sapı ve pazı sapının, e, tadını düzeltecektir ananas ve portakal. Şimdi yeşil elmalarımızı koyuyoruz. Ben yeşil elmanın da limonun da kabuğunun vitaminini alabilmek için kabuğunu hiçbir şekilde kesmiyorum. Sadece birkaç parçaya ayırıyorum ve de çekirdeklerini çıkarıyorum. Limonun da aynı şekilde eğer ki limonun acısını kabuğunda çok fazla hissetmeyeceğiniz kadar kabuğu ince ise sadece çekirdeğini çıkarıp limonunu kabuğu ile birlikte koymanız güzel olur. Genelde şu an kış aylarına giriyoruz fakat eğer ki yaz aylarındaysanız buz kırmakta smoothie'nizi bir o kadar güzel ve içilesi yapacaktır. Ben bugün sadece birkaç tane elimde kalan küçük buzlardan koyacağım. Şimdi smoothie makinemizin kapağını güzelce kapatıyoruz. Ve de özellikle katı meyveler koyduğumuz için ve de buz koyduğumuz için smoothie makinemizi buz kıracağı şekilde ayarlayıp döndürüyoruz.
Smoothie'miz oldu. Kapağını çıkarıp servis edebiliriz. Şu anda bile mis gibi bir yeşillik kokusu her tarafı sarmış vaziyette. Evet, smoothie'mizi bardağımıza boşaltabiliriz. Yarım çay bardağı tam olarak yarım çay bardağı su koymak tam olarak bu kadarlık bir smoothie elde etmemizi sağladı. Eğer ki bir arkadaşınız varsa, evde birkaç kişi içecekseniz bu oranlarda miktarlarını arttırabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.